Merhabalar, ben Ankara Memorial Özel Ankara Hastanesi'nden Doçent Doktor Ercan Hassa. Burada ortopedi bölümünde omurga cerrahisi ile ilgilenmekteyim ve bugün sizlere bacağı vuran ve çeşitli iş gücü kaybı ve hayat kalitesi ve konfor kaybıyla ön planda karşımıza çıkmakta olan bel fıtıklarının cerrahi dışı yöntemleri hakkında bir takım bilgiler vermek istiyorum. Bel fıtıkları özellikle günlük yaşantımızda son derece karşımıza sıklıkla gelen ve özellikle belli bir yaş grubunda, özellikle ağır iş kollarında çalışan hasta gruplarında ve belli bir yaş grubundan daha sonra karşımıza gelen hem hastalarda ciddi bir konfor kaybı, hem hastanelere sürekli başvuru sebebi, hem de yüksek miktarda ilaç kullanımına gereksinim oluşturan pek çok ağrı sendromunu içeren bir tablodur, klinik bir tablodur. Bu grubun, bu hasta gruplarının esasen bize başvuru sebepleri bel ağrılarına yönelik cerrahi yöntemlerin denendiği veya önerildiği, ancak bunlardan ya fayda alınamadığı ya da klinik fayda karşılığında çok ciddi bir şekilde komplikasyonlarla karşılaşıldığı çeşitli başvurular ile karşımıza gelmektedirler. Bizim önceliğimiz bu hasta grubumuzda ağrının ön planda olduğu bir tablo ile bize başvuru var ise bu hasta grubunda özellikle cerrahiler ön planda düşünülmemektedir. Zaten güncel literatür bilgisi de bununla uyumludur. Şunu biliyoruz ki bize başvuran hasta gruplarının neredeyse %80'i %90'ı bu bizim önereceğimiz ağrı blok yöntemleriyle çok ciddi oranda cerrahi dışı olarak tedavi edilebilmektedirler. Bu sayede hem hastalarda ciddi komplikasyonlarla karşılaşılan ciddi girişimlerden bir miktar kaçabilmekte olup aynı zamanda da bu hastada çok ciddi bir ağrı sağaltımı elde edebilmekteyiz. Bu sayede hastalarımızda hem <clears throat> ilaç kullanımları ciddi ölçüde azalmakta, hem hayat kalitesi, konfor kaybı artmaktadır. Ve bu sayede bu hastalar günlük yaşantılarına çok daha erken dönebilmektedirler. Genç yaş grubunda ise özellikle iş gücü kaybının önlenmesinde bu son derece önemli bir gelişmedir. Özellikle son 7-8 yıl içerisinde dünya çapında pek çok ülkede omurga cerrahisinin Öncelikli uygulamalar arasına girmiştir. Bu yöntemimize biz esasen özel nitelikli bir iğneleme esasında özellikle <clears throat> uygulamaktayız. Bu uygulamalarda spesifik bir takım omurga aralıklarından girebilen ve belli uzunluklarda ve belli mukavemete sahip nitelikli enjeksiyon ajanları kullanmaktayız. Ve hastalarımızla beraber yola çıkar iken onlarla bu tedaviyi birlikte planlamaktayız. Yaşam kalitesinin artırımı ve erken ağrıdan erken kurtulabilmek önceliğimizdir. Dolayısıyla gerekli ve gerçekten endikasyon olan hasta grubunda %70'lere, %80'lere varan ciddi oranlarda ağrıdan kurtulabilmek aslında mümkündür. Dolayısıyla bel ağrısı veya bacağa yayılan bel ağrısı olan hasta grubumuzda cerrahi öncesi merkezimizde bu konunun bize de bizden bilgi alınması son derece kendi açısından yararlı olacağını düşünmekteyim. Kendilerine şimdiden bu tedavi yolunda başarılar dilemekteyim. Hepinize esenlikler dilerim.